Ashab-ı kiramdan bir tanesi geldi. Dedi ki ya Resulallah, Allah katında hangi amel daha hayırlıdır? Burada şunu anlıyoruz. Bu hadis-i şerifi buraya almış muhterem Müslümanlar. Şimdi mesela bir insan diyor ki ben imanlıyım, ben iman ettim diyor. Müminim diyor. Kardeşim, bir insan ben müminim diyorsa bunun bir ispatı olması lazım. Değil mi? Mesela sana soruyorlar, diyor ki nerede çalışıyorsun? Sen diyorsun ki şurada çalışıyorum. Burada çalışıyorum. Burada çalışıyorum diyorsan bu sözün bir ispatı olması lazım. Değil mi? Sabah sekizde gidersin, akşam beşte çıkarsın, oranın kurallarına uyarsın. Evet, burada çalışıyorsun. Bak oranın kurallarına uyuyorsun. Yani sözünün arkasındasın yani. O sözün gerektirdikleri var ve o gerektirdiklerine uyuyorsun. E ben iman sahibiyim, müminim ben, Müslümanım ben. E o zaman kardeşim yani bu imanın bir alameti olması lazım, bir ispatı olması lazım. İşte ne olacak şimdi? Efendimiz'e sordu ashab-ı kiramdan bir tanesi. Ya Resulallah, yani ben müminim, Müslümanım da yani bunun alameti ne yani, en hayırlısı, yani ben bunu nasıl ispat edebilirim? Kendimi nasıl belli edebilirim? Ya Resulallah, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki yemek yedirirsin, tanıdık tanımadığa selam verirsin.